Bugün burada yalnızca bir konuşma yapmak için değil, Beşiktaş'ımıza umut, güç ve heyecan katacak yeni bir dönemi başlatmak için buradayız. Bir süredir şunu söylüyordum. En kötü günümüz bugünse bugün de Beşiktaş. Ama bugün bambaşka bir şey söylemek istiyorum. Bugün yeni bir başlangıç günü. Bugün Beşiktaş'ımız için yeni bir gün. Beşiktaş'ımızın tarihi zaferlerle, mücadelelerle ve asla vazgeçmeyen bir ruhla yazılmıştır. İşte tam da bu yüzden buradayım. Büyük başarılar cesur adımlarla başlar. Ben de bu cesareti Beşiktaş'tan, camiamızdan ve armamızın şanlı tarihinden alıyorum. Bugün Beşiktaş'ı aydınlığa taşıyacak beş güçlü adımı sizlerle paylaşmak isterim. Birinci adımımız sportif yapılanma. Göreve gelir gelmez hemen futbol takımı için kolları sıvıyoruz. Eksikleri gayet iyi, gayet net bir şekilde biliyoruz. Hoca konusunu hemen çözüme kavuşturuyoruz. Daha önce de söyledim, yine tekrarlıyorum. İlk olarak Sergen Yalçın ile görüşeceğiz. Ancak tek çaremiz Sergen Yalçın değil, B ve C planlarımız da mevcuttur. Önümüzde bir transfer dönemi var. Eksiklerimizi biliyoruz. Sol kanat, sağ kanat ve sol bek ile başlayacağız. Bir de Josef ve Atiba tarzı bir altı numarayı transfer etmek istiyoruz. Bu konuda iki oyuncuyla alakalı somut adımlarımızı attık. Premier Lig'den iki oyuncuyla temas halindeyiz. Pazartesi gününden itibaren hiç vakit kaybetmeksizin bu oyuncularla temasa zaten geçtik. Artık işi resmiyete dökeceğiz. Şunu da unutmamak gerekir, transfer döneminde gelen oyuncular kadar giden oyuncular da çok önemli. Çünkü bir limit var, on dört yabancı kotasını geçemiyoruz. O yüzden elimizden oyuncu çıkarmamız gerekiyor ki yeni transferlere yer açılsın. Bu anlamda daha önce de bahsettim, bir gelişmeden bahsetmek isterim. Musrati'ye ciddi bir teklif geldi. Ancak seçim sürecinde olduğumuzdan dolayı her ne kadar bu transferi dün itibariyle bitirebilecek durumda olsak bile etik olmayacağını düşündüğümden ötürü pazartesi gününe sarkıttık. Pazartesi günü e, sözleşmeler ve imzalar atılması, atılmasıyla alakalı harekete geçtik. Bir futbol icra kurulu oluşturduk. Bu sistemi daha önce de defaatle anlattım. Ümraniye'nin havası kesinlikle çok değişecek. Bundan emin olabilirsiniz.
Eğer spor kültüründen bahsediyorsak ben futbolu bir profesyonel kadar iyi bilemem. Ama spor kültürünü ve bir futbol takımını, bir futbol kulübünü nasıl yönetice, yönetileceğini gayet net bilirim.